Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Devran Spor kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul Sultanbeyli Sultan Taraftar Grubu için yapacağımız bir buçuk metre genişliğindeki beş metre uzunluğundaki pankartımızın vlogunu izleyeceksiniz. Ee, arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izleyip beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı ve içeriklerimizin devamını görmek istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim isterseniz. İyi seyirler.
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti yazı kaldı. Kapandı yıllanmış yara, çoğu bitti azı kaldı. Kapandı yıllanmış yara, çoğu bitti azı kaldı. Sevin kara gözlüm sevin, umutluluk hakkın senin. Dudağımda hasretinin tadı kaldı tuzu kaldı. Çoğu gitti azı kaldı. Dudağımda hasretinin tadı kaldı tuzu kaldı. Çoğu gitti ey azı kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın ey izi kaldı.
Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.
Fırsat vermedik zamana, talih güldü bizden yana. Geldik yolun en sonuna, çoğu gitti azı kaldı. Geldik yolun en sonuna, çoğu gitti azı kaldı. Sevin kara gözlüm sevin, umutluluk hakkın senin. Dudağımda hasretinin tadı kaldı tuzu kaldı. Çoğu gitti ey azı kaldı. Dudağımda hasretinin tadı kaldı tuzu kaldı. Çoğu gitti vay azı kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın
Dur öyle tut, oynatma. Az oynatma dedim az aşağı. Az daha tut.
Neler yaşıyor.
Lan yeter yeter.
Tamam herhalde. Dur bakayım. Kalk. Sol. Dur bakayım, benziyor mu? Ee, şimdi ortalara şu bir yerde şeyler olması lazım. Çizgi.
Bak şurada bir şey var bak.
Nerede? Oraları çizdin sen boş.
Dur ben buradan bakayım, bir görünmüyor.
Aa dur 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 az. Tamam. Dur. Ee, az yukarı ortalarda bir yerde şeyler olması lazım. Ha tamam dur öyle. Az, az önceki gibi.
Bu yüzden.
Yukarı yukarı. Ee, az sol. Heh.
Videoyu burada bölüyorum arkadaşlar. Yaptığımız el emeği pankartları paylaştığımız bir Instagram hesabımız var. İsmi Pankart Otras. Takip etmek isteyenler için aşağıya linki bırakacağım. Her yaptığımız pankartın videosunu çekme gibi bir fırsatımız olmuyor maalesef. Kişiye özel, tribünlere özel, özel günlerinize özel pankart, uygun fiyata pankart yaptırmak için o Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bu pankartta emeği geçen Samet Taşdemel, Yakup Demirtaş, Musa Gökdemir, Mustafa Gökdemir, Umutcan Gülten, Recep Gülten ve ben Mert Doğan'a teşekkürlerimi sunuyorum. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için abone ol tuşuna basmanız yeterlidir. Umarım beğenmişsinizdir pankartımızı. İyi günler diliyorum. Kapat.